Merhabalar değerli izleyenler. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu sefer yine özel eğitimle ilgili temel bir problem olan, akademik gelişimin önündeki en ciddi engellerden biri olan e, disgrafi üzerinde duracağız. E, biliyorsunuz akademik gelişimin önünde diğer sendromlar dışında iki tane ana elementimiz var. Bunlardan bir tanesi dikkat eksikliği ve hiperaktive bozukluğu. Bir diğeri de e, özgül öğrenme güçlüğü. Özgül öğrenme güçlüğü içerisinde kendi, kendi arasında gruplara ayrılıyor. Disleksi, okuma problemi, diskalkuli, matematik problemi, e, disgrafi, yazı yazma problemi, dislali, konuşma, kendini ifade etme, anlama problemi. İşte bu videomuzda disgrafi yani yazma problemi üzerinde durmak istiyoruz. Disgrafi nedir? Çocukların özellikle yazı yazma sürecinin başlamasıyla birlikte ortaya çıkan, yani okul hayatıyla birlikte ortaya çıkan yazı yazmakta güçlük çekmesi, kalem tutmakta güçlük çekmesi, heceleri birleştirmekte ve anlam bütünü oluşturmakta güçlük çekmesi şeklinde karşımıza çıkan bir problemdir. Özellikle temel eğitimle birlikte, yani birinci sınıfla birlikte hemen hemen her öğretmenin ilk önce dikkat ettiği konulardan bir tanesi disleksi, bir tanesi disgrafi, daha ileriki zamanlarda da diskalkuli ve sözel beceri yeteneğinin gelişmesiyle birlikte de dislali dikkat edilmesi gereken temel özel eğitim problemlerinden bir tanesidir. Şimdi e, özgül öğrenme güçlüğü yani disleksi, diskalkuli, disgrafi ve dislalinin henüz daha temel nedeni üzerinde kesin bir sonuç bulunamamıştır. Ama genellikle en çok üzerinde durulan genetik transfer ve çevre faktörlerinin etkili olduğu bir gerçektir. Dolayısıyla biz de çalışmaları veya araştırmaları bu nokta üzerinde ne yapıyoruz? Yoğunlaştırıyoruz. Yani bir çocukta disgrafi problemi varsa veya böyle bir tanılama almış ise genellikle genetik transfer ve çevre faktörünü göz önünde bulundurarak e, sağaltım sürecini başlatabiliriz. Şimdi disgrafi genellikle çocuğun ince ve kaba motor hareketlerindeki problemler olarak da nitelendirilebilir. Tamamen nörolojik veya beyinsel bir formülasyon bozukluğudur. Yani kişinin zihinsel problemlerinden kaynaklanan anlama, aktarma, kodlama, saklama problemiyle ilgili bir süreç yönetememe durumudur. Peki şöyle devam edelim. Aslında soru cevapla devam etmek istiyorum. E, disgrafi ile birlikte, yani bu sorun bir çocukta tanılama noktasında disgrafi teşhisi konuldu. Daha doğrusu şöyle başlayalım.
Ee, çocukların disgrafi olup olmadığını nasıl anlayabiliriz ve tanılamayı kimler yapar? Özellikle ebeveynler e, ilk çocuk okuma yazmaya başladığında öğretmenden gelen telkinler doğrultusunda gerçekten yazı yazmakta güçlük çekiyorsa, yazılar e, tersten veya birbirine karıştırılmış durumda ise, özellikle bazı e, harfler birbirleriyle tamamen karıştırılıyorsa, anlam ve sözel dizilim bütünlüğü yok ise işte bu noktada bir tanılama durumuna başvurması gerekir. Peki disgrafi olan bir çocuğun tanılamasını veya disgrafi olup olmadığını anlamak için tanımlama sistemini kimler yönetecektir? Tabii ki bu noktada özel eğitim e, öğretmenleri, e, psikolojik danışmanlık ve rehberlik servisleri, psikologlar, psikiyatristler, e, yani ruh sağlığı alanında özellikle çocuk ve ergen ruh sağlığı alanında çalışan e, uzman kişiler tarafından ölçme ve değerlendirme işlemleri yapılabilir. Yine bu alanda çalışan ölçme ve değerlendirme ve rehberlik uzmanları da yine test yöntemiyle çocukta disgrafi olup olmadığını rahatlıkla anlayabilirler. Özgül öğrenme güçlüğünün disgrafi bölümüyle ilgili birçok test vardır. Bunlar manuel testler olduğu gibi yapay zeka aracılığıyla çalışan testler de mevcuttur. Yani dijital ortamda da testler mevcuttur. Ve çok kısa bir süre içerisinde çocukta disgrafi var mıdır? Varsa ölçütü, kademesi, evresi nedir? Ve nasıl bir yöntem, çözümü için nasıl bir yöntem uygulanacağı noktasında hızlı bir şekilde karar verebiliyoruz. Yani çok basit bir testle çocuktaki disgrafi seviyesini belirliyoruz ve çözüm noktasında özel hazırlanmış uygulamalarla çocuktaki disgrafi problemini çok rahat bir şekilde çözebiliyoruz. Disgrafi eğer çözülmez ise yaşam boyu devam eder mi? Kesinlikle devam eder. Çünkü çözülmesi gereken e, ve gerçekten ileri evrelere bırakılmaması gereken bir problemdir. Özellikle e, altı veya yedi yaşından itibaren teşhis konulduktan hemen sonra çözüldüğü takdirde çocuğun hayatından tamamen çıkabilir. Ee, ama ileriki yaşlara bırakıldığında, yani sekiz, dokuz, ön ergenlik, orta ergenlik ve son ergenliğe bırakıldığında çözüm noktası biraz daha güçlülük arz etmektedir. Özellikle rehabilite edilmesi noktasında ileriki dönemlerde eğer rehabilite edilmezler ise ileriki yaşantılarında hem sosyal çevresi, arkadaş ve akran grubu tarafından bu tarz çocuklar dışlanabiliyor. Bu duruma maruz kalmadan ilk etapta, yani e, birinci sınıftan itibaren veya okul öncesi anaokulundan itibaren çok hızlı bir şekilde disgrafili bir çocuğun e, bu problemi rahatlıkla çözülebilir.
Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey vardır. Disgrafi bir biyolojik e, ritim bozukluğu değildir. Nörotik formülasyondaki bir problemdir. Bunun az önce de ifade ettiğim gibi henüz daha kaynakçası nedir tam anlamıyla bilinmiyor. Bu yüzden disgrafili bir çocuğun farmakolojik bir tedavisi yoktur. Sizlere şunu söyleyebilirler, işte antidepresan tedavisiyle bu sorun çözülebilir. Özellikle serotonin salgılatma, salgılatan antidepresanlarla bu sorun çözülebilir. Hayır, sakın. Çünkü e, hele de bu yaş grubuna bu şekilde bir tedavi yöntemi uygulanması caiz değildir ve mümkün de değildir. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor? Daha e, manuel yöntemlerle, daha e, dijital yöntemlerle çok rahat bir şekilde bu sorun çözülebilir. Aynen dislekside olduğu gibi veya disgraf, diskalkulide olduğu gibi disgrafi problemi de çok rahat bir şekilde çözülebilir. Yani dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu gibi biyolojik ritimden kaynaklanan bir problem değildir. Tamamen e, biyolojik ritmin dışında çocuğun ince ve kaba motor hareketlerinden kaynaklanan bir problem yeti bozukluğudur. Basit testlerle ev ortamında da çözülebilir, basit uygulamalarla okul ortamında da çözülebilir. Türk Milli Eğitim Bakanlığı zaten bu konuyla ilgili olarak bu tür çocukların özellikle sınıf içerisinden dışlanmaması, diğer akranlarıyla aynı seviyeye gelebilmeleri için birleştirilmiş eğitim programları uygulamaktadır. Ve bu çocuklar farklı bir eğitim programına tabi tutularak orada eksiklikleri giderilerek arkadaş grubu içerisine katılabiliyor. Ancak özel eğitim noktasında bu alanla ilgili çalışan uzmanlardan çok daha rahat bir şekilde destek alınır ve çok kısa süre içerisinde ne yapılır? Bu disgrafi problemi çözülebilir. Değerli izleyenler, disgrafi noktasına geldiğimizde e, bu çocuklardaki temel problemler nelerdir? Yani neyi yapıyorlar? Nasıl anlam- anlamamız gerekir? Öncelikle sözcükleri birbirine karıştırırlar. Sözcüklerin yerini değiştirirler. Sözcükteki anlam bütünlüğünün ortadan kalkmasına sebep olurlar. Ortaya çorba şeklinde bir kelime çıkabilir. Anlam bütünlüğü olmayan bir kelime çıkabilir. Yazdıklarıyla söyledikleri tamamen birbirinden farklı olabilir. Bunların fotokopi yöntemleri çok yoğun gelişmiştir. Bakarak yapma eğilimindedir. Anlayarak yazmak değil de bakarak yazmak eğilimi daha güçlülük basar. Önünde kitabı kaldırdığınızda siz şunu yazar mısın dediğinizde kesinlikle yazamayacaklardır. Yazmaya çalışsalar bile de bile birbirine karıştıracaklardır. Bu yüzden sözcük bütünlüğü yoktur, anlam bütünlüğü yoktur. Anlam ve yazma, yani söylenenle yazılan arasında bir karışıklık ve karmaşıklık söz konusudur. Efendim, Özellikle bu tarz çocuklar okul ortamlarında ne yapılır? Ee, öğretmenlerin çok daha destekli olmaları gerekir. Ne yapmaları lazım? Öğretmenler bu tarz çocukları tespit ettiklerinde bunları yazmak yerine sözel ifadeleri alınmalıdır. Yani bir sözlü sınavı gibi bu şekilde değerlendirilerek kanaatleri, e, kanaat oluşturulabilir. Aksi takdirde aslında çocuğun konuyu biliyor olmasına rağmen yazmadaki yeti bozukluğundan kaynaklanan bir sorundan dolayı çocuk kendini ifade edemediği için düşük puan alabilir. Bu yüzden sınıf öğretmenlerin veya o konuyla ilgili öğretmenin bu noktada çocuğa yardımcı olmasında çok ciddi faydalar vardır diyebiliriz. Efendim, disgrafili bir çocuğun beraberinde getirdiği bazı rahatsızlıklar da vardır. Özellikle bizim gözlemlediğimiz özel eğitimde disgrafili bir çocuk beraberinde disleksiyi getirebiliyor. Yani yazma problemi var, aynı zamanda okuma problemi var. Başka ne getiriyor? Efendim, diskalkuli, matematik problemini de getirebiliyor. Bazen dikkat eksikliği ve hiperaktif bozukluğunu da getirebiliyor. Yani komplikasyon bir problem olarak karşımıza çıkabiliyor. Bu yüzden eğer disgrafili bir çocuğu e, sorununu çözmek istiyorsak, bir uzman tarafından çözülmesi gerekiyorsa o uzmanın çocuğun disgrafi ile birlikte getirdiği diğer problemlere de ne yapması lazım? Bakması lazım. Aksi takdirde disgrafi problemi bir noktada çözersiniz ama diğerlerini çözmediğiniz için, çözmediğiniz için ileride tekrar nüks durumunun olması mümkündür. Yani bugün disgrafi yazma problemini geliştirirsiniz, okuma problemini çözemediğinizde anlam bütünlüğü oluşturamayacağı için çocuğun bugün çözdüğü disgrafi problemi birkaç ay veya birkaç yıl sonra tekrar güncellenebilir veya hiç çözülmemiştir. O an ezber yöntemini kullanmıştır veya o an e, fotokopi yöntemini kullanmıştır. Siz fark etmemişsinizdir. Tekrar nüksedebilir. Bu yüzden disgrafi problemini çözmeden önce uzman kişinin çocukta disleksi var mıdır, diskalkuli var mıdır e, ve diğer disli durumlar var mıdır? Bunları da ne yapması, hem gözlemlemesi hem de testin sonucuna göre bunları ortaya çıkarması gerekmektedir. Ee, peki disgrafiyi nasıl çözebiliriz? Bunun bir ilacı, yöntemi var mıdır? Başta da ifade ettiğim gibi disgrafi henüz daha kaynağı bilinmemekle birlikte biz daha çok genetik transfer ve sosyal çevre faktöründen kaynaklandığını düşünüyoruz. Çevre faktörünün etkili olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden özel bir tedavi yöntemi yoktur. Ancak günümüzde o kadar çok mükemmel yöntemler geliştirilmiştir ki bunları rahatlıkla ifade edebiliriz. Bu tür terapiler özellikle e, özel eğitim öğretmenler tarafından yapılan terapilerde bu tarz çocukların bu problemi çok kısa sürede çözdükleri bir gerçektir.
Yine Türkiye'de bu alanda, disgrafi alanında çok özel çalışmalar yapılmaktadır. Hem bilimsel çalışmalar yapılmaktadır ki bizim de bir projemiz çok yakın tarihte inşallah e, Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde e, patentlendi, üretime geçilecektir. Sadece pandemi sürecinden dolayı üretimi biraz geciktirildi ve bununla birlikte biz üç saat içerisinde disgrafi bir çocuğun yazısını istediğimiz puntoda, istediğimiz ayarda rahatlıkla bu yeteneği kazandırabiliyoruz. Bu da dijital bir yazılım, aynı zamanda e, robotik bir yazılım, daha doğrusu yapay zeka ile çalışan robotik bir yazılımdır. Bunu da Milli Eğitim Bakanlığı'na sunacağız. Kısmet olursa pilot okullarımızda uygulanacak, e, özel rehabilitasyonlarda uygulanacak ve sonra da seri üretim aşamasına geçilecek. Yani disgrafi şu anda çok ciddi bir problem gibi görülüyor ama günümüzün teknolojik gelişmeleriyle birlikte disgrafi herhangi bir yan etki gerek kalmadan, çocuğun bu problemi uzun vadeli yaşamasına gerek kalmadan rahatlıkla birkaç saat içerisinde çözülebilecek bir problem haline gelmiştir. Bu yüzden e, özel bir terapi yönteminden bahsetmek doğru değildir. Sadece nedir? Disgrafili bir çocuk uzun süre disgrafi etkisi altında kalmış ise bilişsel davranışçı terapi ile, özellikle çocuk ve ergen terapisiyle e, çocuktaki bu davranış bozuklukları telafi edilebilir. Ama aksi takdirde terapi tek başına disgrafili bir çocuğun yazısını düzeltemez. Yani çocuktaki ince ve kaba motor hareketlerini düzeltmeden, o kas gelişimini düzeltmeden sadece sözel ifadelerle motivasyonunu güçlendirerek, sosyal beceri yeteneğini güçlendirerek kas hareketlerini güçlendiremezsiniz. Sadece belirli zamanlarda haz duydurursunuz, çocuk eylemi gerçekleştirebilir ama motivasyon düştüğünde tekrar eski konumuna gelebilir. Bu noktada en önemli şey çocuktaki ince ve kaba kas hareketlerinin gelişmesi ve motor gelişiminin hızlanması ve çocuğun zihinsel formülasyondaki bozuklukların giderilmesi ve bir daha nüks olmamak üzere bu problemin ortadan kalkmasıdır. Bu konuda şu anda Türkiye'de özel eğitim alanında ciddi çalışmalar yapılmaktadır. Zaten disgrafili olan bir çocuk özel eğitim öğretmenleri tarafından özel eğitime tabi tutuluyorlar ve birleştirilmiş eğitim programı ile birlikte de kaynaştırma eğitimi ile birlikte de çocuklar normal akranlarıyla birlikte varlıklarını devam ettirebiliyorlar. Peki genellikle bizim en çok karşılaştığımız disgrafi ile ilgili bazı sorular vardır. Nedir bunlar? Ee, disgrafi olan çocuklar yetişkin olduğunda hayatını normal sürdürebilir mi? Disgrafi bir zihinsel problem değildir, bir ruhsal problem değildir, bir hastalık değildir. Sadece yazma beceri, anlama beceri dediğimiz bir problemdir. Dolayısıyla tabii ki disgrafili olan bir çocuk ileride normal yaşantısını sürdürebilir. Yani disgrafili bir sürü insan vardır. Bunlar hatta birçoğu da popüler insanlardır. Bu yüzden disgrafili olan bir çocuk gelecekte bu sorunu çözmediği takdirde gelecekte ciddi problemler yaşar mı? Tabii ki yaşamaz ama biz şunu altını çizerek söylüyoruz. Disgrafi problemi varsa ve böyle bir teşhis almış ise mutlaka çözülmesi ilerideki yaşantısı içinde özellikle sosyalleşme sürecinde ve iş hayatında bazı şeylerin yerine getirilmesi noktasında, özellikle tekrar hareketlerin olmaması noktasında ne yapılması gerekir? Şimdiden tedavi edilmesi veya bu sürecin yönetilmesinde fayda vardır diyoruz. Yine disgrafi ile mesela en çok karşılaştığımız konulardan bir tanesi disgrafi ile disleksi arasında ne tür bir fark vardır? Şimdi bütün bu akademik gelişim problemlerine biz özgül öğrenme güçlüğü diyoruz. Özgül öğrenme güçlüğü bir yetersizlik değildir. Sadece içinde bulunan bir durumun problemli oluşudur. Zekalarında problem yoktur. Yani mental bir durum söz konusu değildir. Bu yüzden e, özgül öğrenme güçlüğü içerisinde disleksi bir okuma problemidir. E, disgrafi bir yazma problemidir. Okuma ve yazma birbirinden farklıdır. <clears throat> Kişi okuduğunu anlar ama yazıya dökemez. Kişi okuduğunu anlayamaz, yazıya dökebilir. Kişi hem okuduğunu anlamaz hem yazıya dökemez. Az önce de ifade ettiğim gibi disgrafi birçok yan elementle birlikte de çıkabilir. Tek başına da çıkmayabilir. Yani kişi okuduğunu anlamaz ve yazıya dökemez. Yani disleksi, disgrafi. Çocuk okuduğunu anlar, yazıya dökemez. Disleksi problemi yoktur ama disgrafi problemi vardır. Dolayısıyla birisi disleksi okuma problemi, e, disgrafi ise bir yazı yazma, ifade etme ve yazıya dökme problemi olarak karşımıza çıkmaktadır. E, değerli arkadaşlar, tekrar özetle söyleyecek olursak disgrafi ciddi bir problem olmamakla birlikte çocuklarımızın gelecekte akademik problemlerini, akademik gelişimini e, engelleyecek ciddi bir problem olarak karşımıza çıkabilir. Bu yüzden disgrafili e, olan bir çocuğumuzu kısa sürede tedavi etmek veya e, bu sorunu gidermek mümkün müdür? Mümkündür. O zaman okul hayatındaki başarısını engellememek adına eğer çocuğunuzda disgrafi teşhisi var ise mutlaka bir uzmandan destek alıp ve bu sorunun giderilmesi noktasında çözümler üretmenizde fayda olacaktır. Ciddi bir problem değildir ama ileriki evrelerde özellikle akademik gelişiminde karşımıza ciddi bir problem olarak çıkabilir. Başka bir videoyla görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.